Ezgi'cim biraz daha bekleseydin, dinlenseydin.
İyiyim canım benim. Hem çıkabilirsin dediler.
E acelen ne?
E olsun iyiyim.
Ya evet biraz daha bekleseydik iyi olduğuna emin olalım.
İyiyim iyiyim gerçekten.
Evet emin olsaydık. Ayrıca Serdar Bey'e de bir hoşça kal dersin. Ha? Doğuma girmiş çıkar birazdan.
İlgilendiği için de teşekkür edelim istersen. Saçmalama Cansu değil mi?
Ay evet Cansu saçmalama. Asıl şikayetçi olmadığım için o bana teşekkür etsin.
Kesinlikle.
Anlatamadım galiba. Adam ülkenin sayılı kadın doğumcularından otuz iki yaşında bekar Oğlak Burcu. Annesi ressam, babası beyin cerrahı. Ayrıca yakışıklı. Yani çocuklarınıza bu genleri verebilecek bir adam karşınıza çıktıysa sizi arabayla değil tankla bile çarpsa yargılamazsınız canım, şükredersiniz.
Abartma.
Evet Cansu abartma. Ben o kadar da beğenmedim.
Ha? Kesinlikle doğru yoldayım bak.
Ya sen bana koca bulmaya çalışacağına iş ve ev bulmaya çalışsana. İşten kovuldum. O pislik de bana evi boşalt dedi.
Tatlım sen hiç merak etme. O iş bende. En yakın zamanda sana gayet güzel bir iş bulacağım, tamam mı?
Sen evi falan düşünme. Dilediğin kadar bende kalabilirsin, tamam mı? E, eşyalarını da bizim sitenin deposuna yerleştiririz. Bu arada gönlüne göre ev bakarsın. Ha?
Çok iyi fikir.
Bak ben de bu arada Levent'in evinde daha sık kalırım. Çalışmalarıma da hız kazandırırım.
<clears throat> Ee, çalışmalarıma derken...
Yeni bir kitaba başladım da içinde inanılmaz taktikler var. Adı Evliliğe Giden Yol.
Yine mi kitap? Yine kitap. Ne? Hayır yani resmen arkadaşlığımızı sorgulatıyorsun Cansucuğum. Söyleyeyim.
Benim niye hiç haberim yok bu kitaptan?
Canım sana nasıl bahsedebilirim ki? Sen böyle şeylerden pek hoşlanmıyorsun. Hani Soner seni çok seviyordu, sana çok bağlıydı. Sen taktik maktik sevmezsin ya.
Biz gidelim artık Deniz.
İyi hadi gidin bakalım.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Tamam görüşürüz. Tamam e, akşama rezervasyon yaptırdım, ona göre buluşuyoruz.
Tamam hadi.
Tamam. Hadi güle güle. Ah yok beyin beyin çalışmıyor.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ee, rezervasyonunuz var mıydı?
Evet Cansu Akman adına.
Hemen bakalım. Hı, evet. D dört masa arkadaş sizinle ilgilenecek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siparişi daha sonra vereceğim. Arkadaşlarımı bekliyorum.
Tabii ki. Beklerken kokteyllerimizden denemek ister misiniz?
Olur, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çıkıyorsun galiba Deniz.
Evet.
Ee, erkencisin.
Ben biraz daha buradayım. Çalışacağım. Biliyorsun Mazhar Holding'in davasına hazırlanıyorum. Yani cuma akşamları kim mesaiye kalır ki? Tabii ki de ben ve sevgili patronumuz Ercüment Bey. Vallahi birileri kesinlikle terfi istiyor. Neyse ben seni şimdi tutmayayım. Hadi görüşürüz.
Çıkıyorum derken kahve almaya çıkıyordum. Size de alayım o zaman ben.
E, süper. O zaman ben bir tane filtre kahve istiyorum. Görüşürüz.
Ben o terfiyi sana bırakır mıyım acaba?
Efendim?
Ha, alo. Ezgi'cim ya, benim mesaiye kalmam gerekti, ben gelemiyorum.
Hadi ya. Tamam, tamam canım, kolay gelsin.
Tamam canım, sağ ol.
Teşekkürler.
Bana bak, kıl kuyruk. İşine dön.
Teşekkürler.
Hayatımın kadını. Benimle evlenir misin?
Evet, evet.
Ezgi ver. Ezgi bir dur. Ne yapıyorsun? Ezgi, Ezgi dur. Ne yapıyorsun? Bir sakin ol. Ezgi'cim bir durur musun? Ne yapıyorsun? Rezil oluyoruz şu an.
Ya ne yapıyorsun ya? Benim hakkım bu. Ne yapıyorsun? Gel ver şunu.
Ben gelemiyorum canım. Sonra anlatırım.
Biraz daha kalırsam parçalayacağım bunları.
Ee, pardon, arkadaşlarınız gecikiyor sanırım.
Gelemeyecekler. Yemek de almayacağım.
Anlıyorum. Ee, sizi bara alsam, sırada bekleyenler vardı.
Olur.
Pislik yüzünden bir de mahsur kaldım burada. Üç yılda karar veremediğini üç ayda karar verdin değil mi? Haysiyetsiz. Tabii ben sana fazla geldim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim, bana yaşattığının bin mislini yaşatsan buna. Bin mislini. Kör kuyulara düş inşallah. Etlerin lime lime olsun. Fareler kemirsin etini. Haysiyetsiz. Pislik.
Zor bir gece sanırım.
Yok artık ya, sen nereden çıktın?
Sen hala böyle gergin olduğuna göre benim tavsiyemi dinlemedin.
Bana bak, zaten canım burnumda, şansını fazla zorlama.
Okey, sorry. Korktum, gidiyorum.
Pislik. Şşt. Şşt. Barmen.
En pahalı içki istiyorlar.
En pahalı. Tam olarak öyle mi telaffuz etti? En pahalı mı dedi? Kim bu görgüsüz?
Şu masa evlilik teklif etti az önce.
O var ya o. Masaya pintilikten ikinci suyu söylemiyordu. Bana kalkmış burada belası. Pislik.
Al abi git mutfağa. Çikolata, çilek bir şeyler hazırlasınlar, öyle versinler.
Fare zehri daha uygun olur.
Oo, durum şimdi anlaşıldı. Ağır olmuş.
Olur.
Böyle dolduruyoruz falan ama böyle hızlı içersen çarpar yani, söyleyeyim.
Bana bir şey olmaz. Ayrıca çarparsa da çarpsın.
Bana bir şey olmaz, çarpan çarpmış diyorsun zaten ha.
Şşt.
Soner'cim tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Gizemciğim, her şey için çok teşekkürler. Sağ ol.
Herhangi bir arzunuz, isteğiniz var mı?
Her şey dört dörtlüktü değil mi?
Olursa ben buradayım biliyorsunuz.
Sağ ol Gizemciğim.
Tekrar tebrik ediyorum. Çok öpüyoruz.
Teşekkürler, sağ ol.
Bu var ya bu. Üç yıl. Üç yıl evliliğin E'sini ağzına almadı. Bak, üç ayda. Şerefsiz. Üç yıl.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.